Evet arkadaşlar, şimdi görmüş olduğunuz gibi öğrencimiz sonucunu açacak.
Hocam çok heyecanlıyım şu an.
Evet, çek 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 çek.
Heyecan dorukta.
Kaç puan?
Wow. 71 puan.
Bakalım puanına.
Tabii.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 71 puan. Hemen seni tanıyalım.
Sefa İbiloğlu, Tarsus'tan geliyorum hocam.
Evet Sefa.
20 günlük burada eğitim gördük Kaynak Almanca'da. Gelirken hiç tereddüt etmedim. Burada reklam yok arkadaşlar. Buranın her yeri gerçekçi. Tavsiye ediyorum Kaynak Almanca'yı. %100 kazanıp gidiyorsunuz sevdiklerinizin yanına. Almanya'ya da buradan çok selam söylüyorum. Sevdiklerime bir an önce beni bekleyin. Geliyorum.
Evet Sefa, teşekkür ederiz. Kudret gel bakalım Kudret.
Oh.
Gel buraya, evet. Akçaabatlı gel buraya.
Hocam merhaba.
Kaç puan aldın?
63 hocam.
Bakalım, düşük almışsın.
Oh.
Bakın.
My God.
63. Hemen seni tanıyalım Kudret.
Kudret Aydın, Düzce'den geliyorum.
Evet.
Kesinlikle Kaynak Almanca tavsiye ediyorum. Kimse pişman olmayacak. Bu sevinci gerçekten kimse unutamaz. İşte bu.
Evet, bir öğrencimiz daha aldı. Gelelim buraya, gelelim hemen.
Hocam geçtim.
Kaç puan aldın?
65 aldım.
Düşük almışsınız. Niye öyle ya? Evet, seni tanıyalım şimdi.
Vallahi hocam çok mutluyum. Çok teşekkür ederim.
Nereden geliyorsun? İsim soy isim ne?
Mersin'den geliyorum. Uğur Çalmış. Kaynak Almanca'ya çok teşekkür ediyorum. Çok emekleri geçti. Gerçekten de Ayla hocamın da, Sayın Mehmet Kaynağım da çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Almanya'ya bir selamın var mı?
Ankara'ya buradan sevdiklerime selam gönderiyorum. Ankara'ya lütfen Kaynak Almanca'yı tercih ediyorum.
Evet, teşekkür ederiz. Evet Işılay.
Hocam elim ayağım titriyor, açamıyorum.
Evet. Heyecan dolu dakikalar ve Işılay da açtı ve Işılay da kazandı.
<laughs> Aynen 66 almışım hocam.
Kaç puan? 66 puan. Hemen Işılay seni tanıyalım.
Hocam her şey için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Gerçekten doğru adres Kaynak Almanca.
Seni tanıyalım biraz.
Ve 17 gün derse gittik. Sadece 17 gün. Ve 17 günde 66 puan.
Çok güzel. Çok güzel.
Çok sağ olun Ayla hocam, Mehmet hocam.
Biz de alın.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz.
<laughs>